Soruyorum. Bacak kadar boyu var şeklinde başlayan atasözünün devamı nedir?
Hırlı hırlı huyu var.
Yok, yaklaştınız.
Türlü türlü huyu var.
Tebrik ederim. Bravo. 1-0 oldu. Kuveyt hangi kıtada yer alır?
Asya.
2-0. Tebrikler. <laughs> Şiirin satırlarından her birine ne ad verilir?
Mısra.
Sanki hanımefendi daha önce söylediği gibi. Bravo. 2-1 oldu. Aralarındaki yaş farkı 8 olan iki kardeşin 12 yıl sonraki yaş farkları kaç olur?
8.
3-1. <laughs> Bravo.
Bir mühendis olarak bilmezdim.
Öyle mi? Hızlı bildiniz zaten. Coğrafya kimin daha iyi bakalım. Bu bayrak hangi ülkenin bayrağı?
Bilemedim ama Amerika mı?
Değil. Amerika kıtasında yer alıyor. Güney Amerika kıtasında yer alıyor. Hatta uzunlamasına bir ülke böyle Ş ile başlıyor. Pas geçebilirsiniz.
Pas. Çünkü bayrakla ilgili genel kültür.
Öyle mi? Evet. Tamam, o zaman geçiyoruz bu soruya.
Ama oğlu bilebilirdi.
<laughs> Evet, beyefendi hızlı bildi bayrağı. Piyangoda bilet değeri kadar...
Amorti.
Oo, daha okuyamadan bildi soruyu hanımefendi. 3-1 mi oldu, 4-1 mi?
4-1.
4-1 mi? Tamam. 4-1 oldu. 2...
Belki de 5 oldu, bilmiyorum.
Herhalde 4-1 oldu.
<laughs> Tamam.
2 Türk lirası kaç kuruştur? 2 Türk.
200.
Bravo, 5-1 oldu. Tebrik ederiz. Hiç bozmayın, bir saniye. Hemen geliyorum. Çok iyi yarıştınız. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Tebrik
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
ederim.
<laughs> Siz de tebrik ederiz.
Teşekkür ederim. Ama arkadaşıma da isterim gofret.
Tamam, verelim. Bir saniye. <laughs> Fedakarlık yapıp arkadaşına destek alıyoruz.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Arkadaşım değil çünkü kardeşim kadar. Evet.
Aa, ne güzel.
Üniversite başlayan bir dostluğumuz.
Evet, bayağı uzun bir dostluğumuz.
Ya ne güzel. İnşallah uzun yıllarda devam eder.
Evet, amin inşallah.
İnşallah.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür
İyi
Teşekkür ederim.
ederiz.
günler. Hoşça kalın.
Kolay gelsin.